Merhaba, YouTube'da ne, ne zaman, nerede izlenir gibi soruları cevapladığımız bu programda bu hafta iki bin yirminin ilk haftalarında yayınlanmış izlenmeye değer olan videolardan bahsedeceğim. Bir yıllık çalışmanın sonucu olarak geçen haftalarda iki bin yirminin en iyi kanallarını anlattığım bir program yayınladım. Bu videolarla birlikte kanala yaklaşık iki yüze yakın insan abone oldu. Öncelikle onlara hoş geldiniz diyorum. Bu süreçte en iyi kanallar arasında seçtiğimiz kanallardan bazıları hesaplarında kanalımızdan bahsetti. Çok sevindim. Onları muhtemelen buraya bir yere eklerim, sizin de görebilmeniz için. Bunlar dışında bana sürpriz olan bir de Ekşi Sözlük yorumu oldu. Yorumu yazan yazarın hem önerileri hem de övgüleri vardı. Bu durum da çok hoşuma gitti. Bu arkadaşların hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Eğer bu ödül videolarını izlemek isterseniz videonun size göre sağ üst köşesinde açılacak olan bildirimden toplam on yedi kategoride seçimler yaptığım iki bin yirminin en iyi kanallarını izleyebilirsiniz. Bu arada son bir yıldır aldığım geri bildirimlere istinaden artık önümüzdeki haftadan itibaren videoları mümkün olduğunca kısa tutacağım. Ama bu süreyi kısaltma durumu anlattığım meselenin değerini kaybettirecek noktaya geldiği zaman böyle bir yolu tercih etmeyeceğim. Dolayısıyla bu her zaman mümkün olmayacak. Bu süre kısaltma denemelerini zaten ödül videolarında da görebilirsiniz. iki üç dakikaya kadar düşürdüm orada her kategorinin videosunu. Ayrıca bunların dışında burada bahsettiğim tüm videoların linkleri açıklama alanına mutlaka eklenecek. Ya da yorum bölümüne de yazabilirim, emin değilim. Dolayısıyla direkt oradan tıklayarak e, ilgili videoya gidip izleyebilirsiniz. Geçen yıl Haziran ayında size Ferhan Şensoy'un soruları cevapladığı bir podcast serisine başladığından bahsetmiştim. Fakat daha önce size Ortaoyuncular kanalından bahsetmemiştim. Şimdiye kadar diyelim. Daha önce bu ismi duymamış arkadaşlarımız için kısaca bahsedeyim. Ortaoyuncular Ferhan Şensoy tarafından bin dokuz yüz seksen yılında kurulmuş bir tiyatro grubudur. seksen dokuz yılında Ferhan Şensoy'un Ses Tiyatrosu'nun bir miktar hissesini almasıyla Ses Tiyatrosu'na taşınmışlardır. Ses Tiyatrosu'nun tarihi de ayrıca incelenmesi gereken önemli bir konudur. Wikipedia'da yer alan bilgilere göre iki bin on dokuzda Beyoğlu'nda kalan son tiyatrodur Ses Tiyatrosu. Sadece bunu bilmek bile önemi hakkında bilgi veriyor bize. Bunları mümkün kılan Ferhan Şensoy'a ve Ortaoyuncular ekibine de teşekkürlerimizi iletelim burada. Konuyu biraz uzattım biliyorum ama şimdi size önereceğim videoya geçmeden önce bu bilgileri vermek istedim. Ortaoyuncular da pandemi sebebiyle tiyatro oyunlarına ara vermiş durumda. Bu vesileyle bundan bir ay önce içinden tramvay geçen şarkı, yine bundan iki hafta önce de İstanbul'u Satıyorum isimli tiyatro oyunlarını YouTube kanalından yayınladılar. Ben çok daha önce izlemiştim bu oyunları ama bu vesileyle bir kez daha izleme şansım oldu. Bu çok değerli işleri kaçırmamanızı öneririm. Bunlar bir yana umarım bu salgın meselesi bittiğinde Ferhan Şensoy'u bir kez daha sahnede izleme şansımız da olur. Şimdi önereceğim video Fatih Portakal'ın kanalından. Ağırlıklı olarak siyasileri konuk alması benim için e, can sıkıcı olsa da zaman zaman farklı alanlarda da konuklar alıyor. Bu videoda ise Serdar Kuzuloğlu ile birlikte geleceğin mesleklerini konuşuyorlar. Beni en çok etkileyen ise yeni medyanın hala geleneksel medyadan besleniyor olmasına dikkat çekmeleri oldu. Ben de zaman zaman bir gazla çok pohpohluyorum yeni medyanın son zamanlardaki çıkışını ama geleneksel medya olmasa Elimizde kocaman bir boşluk olacak muhtemelen. Serdar Kuzuloğlu'nun podcastlere ara verdiği bu dönemde ilaç gibi geldi bu yayın. Çok değerli. İzlemenizi öneririm. Para harcamadan evin hangi eşyalarını üretebiliriz sorusunun cevabı Senin Gözünden kanalında birçok açıdan cevaplanıyor. Son videolarında da hurda paletleriyle hem bir çalışma masası hem de bir oturma alanı yapmışlar. Arkadaş sanırım Trakyalı. Henüz yeterince izleyemedim tüm videoları ama konuşmasından öyle anladım. Tüm çocukluğum Trakyalılar arasında geçtiği için bana ilginç anılarımı da hatırlattı. Genel olarak az para çok iş mottosuyla içerikler üretiyor. Benim çok hoşuma gitti. İzleyenleriniz hatırlayacaktır. iki bin yirmi YouTube ödüllerinde de Çöpçüler isimli bir kanaldan bahsetmiştim. Eğer o kanalı sevdiyseniz bu kanalın da çok hoşunuza gideceğine eminim. WhatsApp meselesi bu aralar herkesin gündeminde. WhatsApp'ı üç yıl önce telefonundan silmiş ve aslında bu işin tehlikesinin uzun zamandır farkında olan birinden, bir yazılımcının gözünden bu meseleyi dinlemek isterseniz bu videoyu kaçırmayın derim. Hurafelerden ziyade sözleşme üzerinden gerçekçi ve teknik yorumlarla konu hakkında aydınlanmanızı sağlayacaktır. Janset'i ben Yarım Elma dizisinden beri çok severim. Hatta zamanının en iyi komedi dizilerindendir bence. Hatta bu içeriği hazırlarken bir bakayım dedim. Hala Kanal D Arşiv isimli YouTube kanalında dizinin tüm bölümlerini bulabiliyorsunuz. Tam çalışırken izlemelik dizi. Bu yüzden aklımda olsun diye ben bir not aldım kendim için. Neyse, Janset YouTube'da program yapmaya başladı. Programın ismi Prikşın. Bayağı okunduğu gibi yazılıyor. Ve ilk iki bölümü konuklarından dolayı izledim ben de. İlk konuk Caner Özyurtlu, ikinci konuk ise Mesut Süre. İki programda aşırı keyifliydi benim için ama bu konuklardan dolayı mı böyleydi yoksa programın formatı mı çok iyiydi bunu ben bilemedim. Konuklara hayran olmayan birilerinden yorum almak lazım. Güleyim, eğleneyim, keyifli zaman geçireyim derseniz izlemenizi tavsiye ederim. Batuhan Mutlugil bundan bir ay önce ilk solo parçası Bambaşka isimli şarkısını Garaj Müzik etiketiyle yayınlamıştı. Şarkı yazarlığını daha önce Duman albümlerinde bulunan Akıbet, Balık, Öyle Dertli gibi şarkılardan biliyoruz. on beş Ocak'ta ise sekiz şarkılık ilk solo albümünü yayınladı. Ve yine Garaj Müzik YouTube kanalında yayınlandı bu tüm albüm. Duman şarkılarının o depresif ve isyankar yanını Ari Barokas'ın albümünde görmüştük. Şimdi ise nispeten eğlenceli yanını Batuhan Mutlugil'in albümünde görüyoruz. Batuhan'ın sesinin Kaan'ın sesini aşırı andırdığını da söylemeden geçmeyeyim. Yine de şahsi fikrim Ari Barokas albümünde benim beklentimin üzerinde bir iş yapmış olsa da Batuhan'da aynı şeyi hissedemedim. Ama benim favorim Sürgün şarkısı oldu. Kaç kere dinledim döngüyü alıp hatırlamıyorum. Ben tam bu kaydı çekmeye başlamadan bir saat önce İ K S V'de yani İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın YouTube kanalında Büyük Ev Ablukada ve Islandman'in konserlerinin olduğu bir video yayınlandığını fark ettim. Takdir edersiniz ki henüz izleyemedim ama çok keyifli bir çalışma olduğundan eminim. Riske girip göz atmak isteyen olur diye onu da paylaşayım dedim. Eğer bu öneriler ilginizi çekmediyse bundan önceki haftalarda bahsettiğim videolara bir göz atabilirsiniz. Ben her hafta burada YouTube'da ne, ne zaman, nerede izlenir gibi sorulara cevap arıyor. Bunlar üzerine de size videolar öneriyorum. Haftaya görüşmek üzere.